Burası.
Arka benim koyduğum yer ya.
Aynen.
Sen hep arkadan koymayı seversin zaten Oğuz kardeşim.
<chuckles>
Yok, arkayı kaldırdım. Kaldırdım.
Allah Allah. Güzel bir iniş istiyorum.
Güzel bir iniş istiyor.
Güzel bir iniş istiyor.
Evet, klasik totem cümlemizi yapalım abi.
Abi biri bakabilirse.
Oğuz yanlış yere koymuşsun kanka.
Bakıyorum da şu an kimseyi görmüyorum.
Adam yoksa arkaya ineceğim çünkü.
Öyle bir şey yok.
Beyler herkes işaretlediği yere insin, sonra adam gelip bana kızıyor.
Bak gene mi aynı yer ya?
<chuckles> Atlamadığı bir yer, ay şey gelmedi ben arkaya.
Yani gene mi aynı yerde dedi herif ya. Gene dedi ya.
Evet.
Okan karşı taraf senin, bu taraf benim. Vururum seni.
Ben kırmızıyım.
Yiğit'in alanı orası. Ha yok pardon. Sen arkadan atladın.
Ben geldim sana gel. Buraya geldim. Hızlı loot hayat kurtarır beyler.
Ulan atlayamadım.
Bunu unutmayalım.
Alan of of alana bak. Beyler her şeyimizi alıp gitmemiz lazım buradan.
Oğlum silah çıkmadı ya.
Bir şey söyleyebilir miyim Okan? Bu alanda hiç hep karşıya geçtik, geberdik. Bir kere yüzümüz gülmedi.
Bu sefer gülecek işte.
İnşallah.
Ananı sikeyim, 8x geldi.
Öyle düşün.
Bak.
Ben silah bulamadım yani.
Burada acil kurtarmamız var abi. Bunu biri alsın.
Gerek yok bence.
Nasıl gerek yok?
Oğlum alanın dibindeyiz. AKM.
Ama mesela
Hep de buradan AKM çıkıyor ya.
Çanta yok çanta.
Fix yani.
AKM.
Fix. Lan çıkamıyorum.
ben köprüyü yakacağım abi. Enteresan hayallerim var bugün.
Aa, o ne demek lan?
Tabii. Bugün
Köprüyü yakmak. Bir aşağı in.
Oğlum niye ateş ediyorsun?
köprüyü yakacağız.
Yok, kapıyı kırdım.
Ha. Sen buraların anasını ağlatmışsındır çoktan. Semirmişsindir ne varsa.
<chuckles>
Hadi Okan hadi. Dördüncü binaya girdim. Hala oradasın ya.
Çocuk. Çocuk adam.
Ne vaktimiz geldi.
Dur la dur.
Mini ile oynayacağım bu el.
Duru. Durla duru. Gelme lan buraya, siktir git.
Amcık 4 tane binaya girdin lan. Sikik.
Amcıkı.
Hayda.
Adam sinirden amcıkı diyor.
Gel gel gel, 4x var gel. Gel 4x var Oğuz. Şaka yaptım oğlum, niye gittin hemen? Ne tripçi ya.
Okan bak Uzi arkalı arıyor musun? Sonra arayıp duruyorsun.
Vektöre uyuyor mu? Yok tamam buldum vektörü arkada da.
Çok uyumuyor abi. Bu sorular sorma ya. Ya gidin.
Ben geldim beyler, köprüdeyim.
Hamza hoş geldin. Aleykümselam kardeşim.
O kardeşim.
Dikey tutamaç lazım arkadaşlar bana.
Muazzam günündesin. Muazzam günümüzdeyiz.
Yiğit'in yaptığı şiveyi duydunuz mu? Amza hoş geldin kardeşim.
<chuckles>
Hiç öyle bir şey yapmadım. <laughs>
<laughs>
Bisiklette giden biri var.
Ben. Allah.
Nereye gittim bisiklette be?
Şurada da araba var bak şurada. Al onu buggy.
Nerede?
Okan gidiyor. Okan alır seni.
Hadi hadi gidiyoruz yürü.
Beyler sona kalan dona kalır.
Geliyorum. 4x lazım bana 4.
Söyleyeyim de yani.
Al beni Okan.
4x bu tarafa doğru koş.
Uzatılmış arıyorum. Vektör özellikle.
Ben buldum. Uzatılmış valla. EMS susturucu lazım arkadaşlar.
7 Hımız.
Bize de lazım.
Ne oluyor ya?
Aha ben sıkmadım.
Oğuz aşağıyı taradı herhalde. Oğuz yine şov peşinde.
Oğuz yine bir şeylerin peşinde ya.
Şaka yaptı hep.
Aynen. Her zaman gibi.
Arabayla gelen Oğuz mu?
Evet biziz. Sıkma artık be adam.
Şaka ne zaman bitecek diye bekliyoruz ama.
Aa. Yeter.
<laughs>
Vallahi bitmiyor. Ya abi.
Beyler hemen köprünün karşısına geçmemiz lazım Okan'ın dediği gibi. Bizzati katılıyorum.
Hop 4x aldım.
Onu Okan demedi. Ben dedim onu da neyse.
Ben dedim ama canın sağ olsun bu tatlım.
Beyler.
Abi ben duymadım ama Selçuk abi yaptın diyorsa yapmışsındır.
Beyler.
Ne yaptım lan?
<clears throat> Doğru.
Ben hiç kaçırmışım.
Ya, Hamza'ya nasıl bir
Ne oldu?
Oo M24 var lan.
güven verdiysem var ya.
Kullanmayacağım M24 ya.
Gerçekte de öyle bir insanımdır ama Hamza. Beni arkana alsana Türkes.
Yok mu ya?
Keşke kanka.
Burada başka araba yok mu ya?
Ay anasını avradım. Şeye doğru aşağı doğru vardır. Bak şu yolda şurada kesin vardır.
Yiğit yukarı çıkacak mı?
Çıkmayı düşünüyorum. Beni bilirsin.
Allah seni kahretsin.
Acil kurtarma almadık. Bok gibi. Birimiz taşıyacaktı beyler onu. Büyük hata yani.
Takımımızın support'u kim?
Oğuz abi.
Bu kadar.
Kim şaka yapıyor amına koyayım ya.
Supportumuz yapıyor abi. Diyeceksin.
Ben botla geçiyorum abi karşıya, gelen varsa beklerim.
Bütün sözlerim, söyleyeceklerim bu kadar sayın yargıç.
Selçuk sağ tarafını yiyorsun değil mi? Yemez mi?
Ya pek yemiyorum.
Yemez mi?
Sisleri bıraktım da grenade'lere çöküyorum kanka.
Çök çök. Aman sis alma.
<clears throat> Bombardıman. Ne kadar duman, o kadar bombardıman.
Atladık. Neyi bu felsefemiz mi abi oyunda?
Ananı sikeyim, o neydi lan?
Oha.
O neydi oğlum?
<laughs>
Öldüm. Öldüm lan ben.
Kim vurdu lan bunu?
<laughs>
Bomba mı yedin?
Bomba yedim.
Bombaydı bomba.
<laughs>
Çok iyiydi.
Güleceğinizi kaldırın.
Çok iyiydi. Yiğit yanında oğlum, kaldırsın.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Kaldıramam.
Nasıl kaldıramazsın? Git kaldır adamı amına koyayım.
Selçuk sen benim dibimdeydin. Dibimden uzaklaştın, koştun gittin.
Kanka nasıl dibindeyim lan?
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.
Adam geliyor. Araba geliyor.
Araba geliyor.
Arayacak mısınız beyler? Ben bıraktım. Bir kişi geldi ha.
Ben uzağım.
İkincisi geliyor bak şimdi. Ya bu ne ya? At aşağı abi. Gary. Hey Gary.
İndi indi.
İner iner.
Burada.
Diğerleri de indi ha beyler.
Benim hiç görüş...
Oo, koydum onu.
Sıkıyor bana.
Tepeden sıkıyor tepeden.
Biri sağ biri sol. Ah siktir ya. Çok kötüydü.
Sollu kaç abi sollu.
Görmüyorum ya.
Bu tarafa gel. İn aşağı. Yani şey yap. Eyvallah kardeşim. Vay Cihan gelmiş.
Benim Selam.
Aleykümselam kanka. Hoş geldin. Onu sikeyim. Ne oluyor lan?
Bot var aşağıda Yiğit istersen.
O değil de soldan çakıyor beyler biri.
Çakıyor çok. Dedim size o sarıdan işte.
Biri nerede o?
Biri de sağdan çakıyor beyler.
Adamı görüyor musunuz ya?
Hayır.
Evet. Ağacın arkasında abi. Arabanın orada.
Abi. Beyler bugün çok birincilik gelecek ha.
Biraz geri çekiliyorum ya. Bana sıkıyorlar.
Çekil abi.
Sağdan sıkıyor orospu çocuğu.
Aynen sağ tepeden sıkıyorlar. Ben biraz geliyorum abi tarafa doğru.
Bu diğeri arabanın orada mı?
Diğeri arabanın orada.
Kafama düşmez herhalde.
Oo.
Bana sıkıyor hala.
Bana sıkıyor.
Şerefiniz. Arkadan mı var?
Çözemedim.
Köprü başında yok. Arkadan tepeden sıkıyor. Aynen.
Oğlum. Siz delirttiniz beni, delirttiniz.
Oy vurdum biraz.
Burada var, burada var. Koydum turuncuya.
Aynen kırmızıda var. Sola gitti.
Vuramıyorlardı. Vuramazsınız beyler.
Ben bir tane soktum ona.
Olmaz öyle.
Abi benim hiç şeyim yok ya. Arkada var bir yalnız ha. Arkada bir yerden bir ses geliyor.
Bana sıkıp duruyor, vuramıyor da gerizekalılar. Ben beyler bakın taktik
Tepede galiba. Ben bir karşı tarafa geçiyorum.
İki tane sıktım ibneye. İki tane.
İlk yardımı var mı hiç ya? İlk yardım yok abi benim.
Bende de yok.
çok var bende. Sağ tarafa gel abi.
Oha, öldüm.
Ölmedim.
Tepede. Gördüm abi.
Gördüm.
Geliyorum. Bu da kolsuz hala vuramadı beni. Şimdi ama avantaj bizim.
İki kişiler. İki kişi orada var.
Beyler araba geliyor.
Ya yine mi abi aşağıda olsa
4 kişi geliyor. Bak bak bak. <laughs> Ulan. Abi yapma ya.
Woohoo! Ananızın amına.
Yere düştüm beyler.
Ben de düştüm.
Of.
Okan'cım.
Of.
Oğlum önüm yanıyor bir dur.
Ben yaktım orayı.
Geçemem şu an. Aferin.
Olanı gördünüz mü?
Beni al al. Al al.
Geliyorum.
Şunun arkasına at.
Hayır.
Bravo.
Ölüyorum.
Öldün.
Hala sıkıyor eşşoğlu eşekler.
Çok iyi.
Oğlum adam beni kurtarıyor. Selçuk ölmüş. Ne olacak kanka? Yapacak bir şey yok.
Of, el bombasıyla 4 kişi
Kanka bir tane şey.
Al al.
aldım ya.
Helal.
Sen onların hepsini aldın mı lan?
İnanılmazdı ya.
O arabayla mı
Aldım kanka.
Onlar hepsi öldü.
aldın?
El bombasıyla o arabanın dördünü de aldım amına koyayım.
Sen manyaksın oğlum.
Çok iyiydi ya.
Nasıl yaptın oğlum?
<chuckles> Kanka baktım bunlar beni alacak, tamam mı?
<laughs> Görememişiz.
El bombasının pimini yarıya kadar çektim. Ölünce el bombası düştü zaten bunlar gelene kadar. <chuckles> Bunlar bir geldi bir patladı el bombası amına koyayım. <chuckles> Çok iyiydi ya.
Çok...
Beyler ben çıkıyorum. Halı saha maçına gideceğim.
Görüşürüz abi.
Gece gelirim. Allah'a emanet.
Okey.
Görüşürüz.
Hadi görüş oğlum.
Bir bak kendine.
Ananı sikeyim.
Hala sıkıyor bak. Ya şerefini... Oğlum hiçbir şeyim yok, alamadım da ya. 2 tane bandaj alabildim. Kaçtım bak.
Kaç kaç.
Bende bandaj vardı.
Arkaya gideyim abi.
Yandan gel abi.
Geliyorum.
Selçuk'a doğru gidiyorum ben. Bombacı mülayim.
Hala bak.
Arkadan sıkıyor.
Aşağılık herif ya.
Ne kaçtık ya.
Bak cesetleri görüyor musun?
O tepeden bakın.
Aynen öyle. Adam mahvetmiş burayı.
Arkamdan sıkıyorlar.
Gel bak bunda var ilk yardım ilk yardım.
Geliyorum.
Topla abi hemen.
Yiğit boşalıyor şu anda bu adamları lootlarken.
Herhalde oğlum. Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Tamam.
Ama bak sabit kalsaydım beynimi yemiştim, gördün mü? Her şeyi de alamadık.
Sol üstteki öldü mü?
Geliyorlar. Okan'cım. Selçuk'un loot'unu aldın mı?
Hayır.
Nerede oğlum Selçuk'un loot'u?
Bekliyor.
Orada işte orada.
Selçuk'un loot'unu al abi.
Adamları lootladım. Benim çipimi niye almadınız?
Bulamadım ki oğlum.
Orası 300 metreden fazla biliyorsun.
Aynen. Bunlar yandan gelecek zaten bak.
Gördün adamı.
Bence aşağı indi.
Sıkmış şöyle. Hanım bekliyorum. Oyalıyorum kanka. Sen al. Şeyi de al. Gel hadi.
Şey alıyorum da.
Yandan geliyorlar kanka. Birazdan öleceğiz ama haberin olsun.
Nerede Selçuk'un şeyi ya?
Abi orada karma karışık orası.
Orada oğlum orada.
Hızlı ol.
Nerede bunun şeyi?
Scroll et, scroll et.
Sen buggy'i al bari Yiğit ya, arabayı al.
Ben şuna gidiyorum.
Bak iyi.
Okan'ın yanına gideceğim abi. O gelene kadar
Geliyorum.
yanına giderim. Buldun değil mi?
Buldum buldum. Red Devil'ı bulamadım ama.
Al al bu arabayı da al lan. Binmesin pezevenkler. Koşsunlar.
Oğuz'unki neredeydi?
Yiğit aldı.
Bende o bende. Yürü.
Aldı mı?
Nereye gidiyoruz? Ulan zaten bir tane yer almış.
Önümüzden sıktı.
Evet sal gel abi.
Soldan sıkıyor. Hop yana. Yan. Of of of. Müthiş yanladım.
Off-road yarışı. Hop DRS'i kullanıp, DRS'i kullanıp of.
Basa basa gidiyoruz ama.
Allah kontrolü kaybettim.
Ya.
Ah.
Şoförlük oğlum meziyet.
Hala gidiyor.
Şoförlük.
Ya siktir.
Herkese verirler arabayı. Allah.
Konuşma.
Takla attım. <laughs>
Ay şoföre bak.
<chuckles>
Şoföre bak şoföre.
Bye bye.
See you. Beyler bu taktikti. Önden gidip salak gibi ölmemek. Yani Okan'ı gönderdim. Yendi saysın kendini diye. İnce taktikler.
Var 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 dolu.
Bak. Gördünüz değil mi? Ölme lan.
Amına kodumun çocuğu seni.
Tek miydi?
Ha?
Yo.
Tek burada yok. Tek. Var takım arkadaşı falan da şu an yok.
Bir de yere uzamış sanki plajda yatıyor hiç.
Ha, duydum salağı çünkü. Aptal ol aptal.
Güneşli ne ibne ya.
Kafasız amına koyayım. Yiğit şunu getiriyorum. Al abi. Buraya attım.
Diyor ki siktir git sen öl. Ben ölemem. İyi yırttık iyi.
Nerede bu salağın arkadaşları?
Vallahi iyi yırttık.
Araba geldi, araba geldi.
Araba geliyor.
Dumandan bir şey gözükmüyor ki.
Geçti gitti galiba.
İyi ya. Dikeyi de bulduk. Vallahi eve gelmişiz.
Ulan çok az 9 milimetrem var ya.
Hepsini buldum biliyor musun şu an? Takır takır 9 milimetre buluyorum.
Kanka bana bir 30-40 tane at, gözünün yağını yiyeyim.
Al. Burada var.
Geliyorum sana şimdi.
Gel.
Sen kırdın değil mi?
Ben kırıyorum ben. Bunu kıralım da.
Nereye attın lan?
Burada. Bak burada 15 tane var. Bunu da al.
Eyvallah.
Burada. Bunu da al.
<chuckles> 9 tane bırakmışsın kanka.
Arkaya.
<laughs>
Oğlum, toplamda 30 tane bıraktım işte.
Eyvallah. Sende kaç var? Burada vektör var ha.
<laughs> 180.
180 tane var bende.
Yok. Yok. 180 değil.
İnanılmazmış ya.
210.
Okan gel gidelim. Sizin kaç dakikanız var beyler? 14
10
14 saniye.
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 Okan gel.
Nereye uçuyoruz?
Arabayı alalım. Abi mecbur.
Aa, bence arabaya gerek yok. Gel kanka şuraya gidelim. Önümüze sarıya gidelim koşa koşa.
Koşa koşa. Açık oğlum o alan.
Oğlum bizi sikerler.
Nasıl gideceksin koşa koşa?
Oğlum gidelim, ne olacak? Arabayla mı gideceğiz buradan?
Arabayla gideceğiz tabii. Hı.
Selçuk seç.
Oğlum çocukların yanına
Atla.
Oğlum sarıya dedik ya.
uçalım direkt. Çocukların
Atla,
Geliyor musun?
yanına.
atla, atla.
Sarıya atlayın sarıya.
Araba var.
Yok oğlum tabii.
Direkt çocukların yanına gel.
Yürü. Önümüzdeler.
Direkt.
Şurada.
Sik.
Şurada. Şurada.
Abi lastiği patlattı pezevenk ya.
Biri düştü. Helal sana be.
Gerizekalılar sizi.
Heh, bedava loot geldik işte.
Biri Allah'ım Allah'ım.
Gelin abi aynen sömürün bunları hızlıca.
Gel gel gel.
Bravo. Çok doğru tespit.
Ya işte kısmet ayağına geliyor kardeşim.
Aynen öyle.
Okan bir şey bırakacak mı Okan?
Bana sıkıyor biri. Ya ha.
Sağdan sıkıyorlar abi. Beyler loot'unu alan sola kaçsın bak. Orada çapış. Okan mesela sen gel abi. Adamlar yesin orayı. Siktir et. Doğru diyor.
Oğlum hiçbir silah yok ki bende.
İşte siz o iki adamı siz alın abi.
Kaçıyorum. Nerede adam?
Gel Okan biz öncü birliğiz şu an. Öne bakacağız.
Tavan var sadece. Başka adam var mı?
Oğlum orada bir yer oynuyor ama.
Var abi iki adam var işte ya.
Sağ taraf dolu.
Kanka burası kapılar mapılar açık.
Şurada sis var. Aynen burada dolu. Burası dolu bak.
Dürbünü al, dürbünü al.
Burası dolu canım.
Burada dolu.
Aa.
Görmüyorum nerede olduğunu.
Loot'ta bak adam.
Aa, adam üst katta, üst katta bize bakıyor.
Loot'un.
O öl lan.
Okan gel.
Sarıda içeri girdi.
Soldan gel abi. O sarıdaysa biz önüne gidelim abi. Gel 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 gel. Şu taraflı. Karşıdan alıyoruz evi.
Geldim beyler. Belanız geldi.
Sarıda adam var. Onu söyleyeyim.
Belanız geldi. O kadar söylüyorum.
Şu evi de alabiliriz. Bundan da şey yapabiliriz ama emin olamadım. Bence alalım mı? Şu sağa gidiyorum ben. Sağa niye sıktın lan?
Yo, bilerek sıktım. Orada adam var zannettim çünkü. Üst katında olabilir.
Bunları da basıyorlar. Bunları da basıyorlar.
Şimdi sağdan arkadan gelecekler bize.
Beyler biz sakin oyun. Ben bu evdeyim. Neler oluyor ya Rabbi?
Airstrike mı geliyor? Ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
Kodda airstrike'tı bu. Oha abi oh. Buraya ölmeden. Yeleğim gitti benim ya.
Bana sıkıyorlar.
Ne oluyor abi?
Önümüzde salak.
Kolunu sıkıyorlar.
Arka binadan, arka binadan.
Gördüm. Burada hemen. Şu camdaydı. Sıktım. Ölmedi.
Geri çekil, geri çekil. Bomba yeriz şimdi. Kaç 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 kaç. Bir adım geri kaç abi. Bomba yeme riskine karşılık. Girin abi.
Geldi bomba.
Dedim oğlum sana. Okuyacaksın oyunu.
Nerede o? Diğeri.
Dedi oğlum adam.
Karşı evde olabilir ha bu arada.
Orada birden fazla. Bizim yerimiz çok iyi beyler. Çok fazla karşı evle uğraşmayalım. Onlar da bizimle uğraşmayacak.
Sarıda adam var abi.
Malzeme tüketmeyin hiç. Siktirin.
Orospu çocuğu.
Onlar tüketsin abi.
Biri düştü.
Bravo. Çok iyi.
Helal.
Ben şimdi bombayı sıkarım. Çık çık çık.
At.
Girdi mi acaba?
Bir daha.
Bana kask lazım ya.
Bana sen lazımsın Okan'ım sen.
Girdi ha.
Bana da çelik yelek lazım.
Ay çelik yelek pardon, kask diyorum.
Siktir be. Nasıl patlamadı?
Nereden sıkıyor ya?
O sarı evde ne oğlum?
Karşı çaprazdan. Ananı sikeyim, tek yedim ya.
Tabii tabii.
Beyler kaldırabilir misin?
Ben birini indirdim abi.
Ben geldim.
Ben de indim. Kaçarken indim.
Bombası falan olan var mı abi? Fazlası.
Var bende, var bende.
Var bende.
Ha, var var bir tane.
İşte.
Baskın yedik. Bombayı atayım mı Yiğit?
At at bırak yere.
7 tane first aid'im var beyler bu arada.
Bana da ver bir tanesini, bende hiç yok. Nasıl aldın şunun hepsini?
Gel iki tane
<laughs>
Yani al abi.
tane atıyorum. Bomba geldi.
Kan kovalıyor. Bomba nerede lan?
Ben attım.
İki tane al.
First aid mi?
Al sana bir de el bombası Yiğit.
Bunu ben aldım.
Üst kat. Burada. Önümüzdeki evde.
Bunlar başkaları abi. Siktir.
Arkadan da gelen var.
Nereden sıkıyor oğlum bu ibneler?
Aa, arkadan vurdu beni. Düştüm beyler.
Arkadan geliyor.
Üst kata çıkma. Çıkma üst kata.
Orospu çocuğu, çıkar o kafanı.
Çatıştık ha.
Önümüz de dolu. Arkamız da dolu. Her yerimiz dolu.
Araba geliyor.
Beyler baskın yememeye dikkat edin abi. Yani savunmaya geçsenik daha iyi. Ha, Okan ölüyor.
Düşüyorum. Ay amına koyayım ya.
Oğuz Okan'ı alsana. Helal sana Selçuk. Kendi attılar, dikkat.
Gelmiyor bana.
Tamam. Yavaş yavaş adamlar basıyor bak, yakın silahınıza geçin söylüyorum.
Bana biraz 9 milimetre lazım arkadaşlar.
Bana gel.
Duydunuz mu? Geliyorum.
Bana da iki yardım lazım ya.
Atarım ben. Bende var.
45 tane bıraktım.
Al abi.
Şey gördün mü ya? Yelek gördünüz mü amına koyayım hiç?
Yok yelek maalesef bana da lazım.
Yelek yok. Üf.
Üst kata attılar.
Yakında çatıda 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 çatıda. Şeyde üst katta. Düşüyorum.
Tutsanız oğlum adam içeride.
Arkamızdan geliyor. Hemen şuradan bir yerden geliyor. Daha demin sıktılar.
Onları da bastılar abi, çok iyi.
Bastılar aynen.
Çok iyi çok iyi.
Bravo kanka.
İki kişi. Şurada da adam var ha.
Sarıda mı?
Yeşilde.
Yeşil. Beyler arkadan basıyorlar ha.
Evet dışarıda, arkada.
Biri indi abi. O da indi. Astılar mı lan bizi?
Yok.
Yok, öbür evden sıktı.
Oğuz arka tarafına kontrol et abi arkayı. Altı. Arkamızda kimse kalmadı abi.
Alan geliyor.
Alan bize geliyor beyler ya. Öne geçiyoruz, öne geçiyoruz.
Orası dolu. İki yerde dolu.
Yapacak bir şey yok abi.
Ya.
Sikim.
Vurdum ölmedi. Adam geldi.
Burada.
Koyayım ya. Geç kaldık bir tık.